Evet, herkese yeni bir videodan selamın aleyküm diyorum arkadaşlar. Bugün değişik bir farm açacağız. Sizlere çoğu kişinin işine geleceği bir farm olacak bu. Bilmeyenler varsa bilmeyenlere ayıktırmış olacağız. Bu işe en çok Emir Yusuf üzülecek değil mi Safo? Yanımızda Safo var. Command Edit var D C'de.
Kesinlikle öyle.
Arkadaşlar eee, bir kırk kırk beş dakika lanet kitabı farm atmayı düşünüyoruz. Bazen bir iki tane atıyor, bazen hiç atmıyor. Bu tamamen şansla ya da dropla alakalı olduğunu düşünüyorum. Tanesi bir bir buçuk M arasında gidiyor ve bunun yanı sıra bilinmeyen tılsım cart curt atıyor. Onlar da iki yüz üç yüz K derken fena bir farm olmuyor. Bir video yirmi dakikalık bir video çekeceğiz. Ben devam edeceğim yirmi dakikada. Bakalım hani kırk dakikada kaç tane atacak, ne yapacak. Bir bakalım. Bir dört beş gün video atamayacağım. Buralarda olamayacağım. Gayri faalim. Oyun oynamayacağım. Baba tatile kaçar. Yunanistan beni bekle. Yunanistan. Yunan adalarında pizza yerken Safu'ya story atarım artık. Safu da burada on beş saat çarkasız.
Doğru. Kasacağım.
Lan Safo, dün akşam gözlerimi kapattım ya.
Hı.
Lan uyurken gözümde şey gördüm lan. Bu örümcek boss'u var ya.
O olur biliyor musun? Vallahi benim abimde de oluyormuş o ya eskiden.
Yemin ederim.
Öyle bir muhabbet şaka, duyduydum. Rüyasında çark asarken rüyada da çark asma olayı yaşıyormuş. Bu muhabbeti yapmıştım ben abimlerle.
Abi dün akşam örümcek boss'u kesiyorum. Örümcek boss'u beni öldürüyor. Bir bakalım beni kim kurtarıyor Safo.
Kimi?
<laughs>
Ben mi kurtarıyorum?
Bir bakalım beni kim kurtarıyor. Yok lan, baş çarkçı.
Kesin ben kurtarıyorum.
Aha bilinmeyen tılsım düştü.
Baş
Baş çarkçı kurtarıyor.
<laughs>
Bir adet bilinmeyen tılsım düştü.
<laughs>
Az önce gölge metninde artılı yılan kuyruğumuz düştü. Havadan ne kadar arkadaşlar? Yılan kuyruğu yedi yüz elli K desek. Bilinmeyen tılsıma da üç yüz K'dan.
Elemental artılı mı?
Aha.
iki yüz K.
Ya hep düşürüyorsunuz piyasaya. Daha fazla söyleyeyim moruk.
Evet, yaptık.
Var ediyor lan Safo. Aha bak o adam çıktı lan, adam attı. Safo patladık. Kim attı lan bu? Okan abi mi attı?
Şey düştü.
Yo. Oğlum, oğlum hepsini atıyor lan bu.
Şu an bir v bir yayın yapıyor oyunla alakalı. Umarım faydalı şeyler yaparlar. Ben biraz dinledim de. Yani
Acaba adamlara X gitmedi, adamlar çıktı mı? Çıkmak mı istedi? Çıkası mı geldi?
oy, oyunun kaderini değiştireceğimi düşünmüyorum.
Ne oldu?
Oyunda oyun, oyuncu durmuyor
Hı?
Abi adama düştü ya.
arkadaşlar. Bir oy, Safo oyuna yenilikleri gelebilirmiş.
Düştü mü diyorsun sen?
Bilginiz olsun sizin de.
Düştü düştü.
Nasıl olabilir? Nasıl yenilikler?
Vallahi bilmiyorum. Bir girin bir yayına bakın isterseniz.
Ne
Herkes bir şeyler diyor moruk.
Abi ben izleyeceğim bir tek yayın var, o da senin yayının. Başka kimsenin yayını izlemiyorum.
Eyvah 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 eyvah.
Abi aç yayını izleyeyim.
Adam. Ya şu an videodayım kardeşim.
İşte
Ya bilmiyorum işte. Diyor ki işte gelen oyuncuların yüzde doksanını tutamıyoruz diyor.
öyle, öyle abi. Allah Allah.
Aynen. Ya ve kısmen daha haklı, hep aynı kişilerle oynuyoruz. Moruk bu oyun aylardır ya. Vallahi billahi. Bunu aktif oynayanlar da bırakır yani bu oyunu.
Tabii, tabii ya.
Ben size söyleyeyim.
Abi, abi, abi reklam şart şart. Ben para vereceğim en son ya. YouTube'u tutacağım ona. Yemin ederim ya.
Kanka reklam yaptığını söylüyor adam.
TikTok'ta ben yayına başlayacağım.
Az önce öyle bir beyanda bulundu. iki yüz üç yüz bin lirayı reklam için bütçe ayırmış.
Abi
Çok fena bir para bu arada.
abi tamam ayırmış iki yüz üç yüz bin lirayı da o iki yüz üç yüz bin lira bütçe olarak ayrılmış, kenarda hala bekliyor.
Bilinmeyen tılsım. Aha. Ha, öyle mi?
Ben, ben iki yüz elli üç yüz bin lira diyorum, o bilinmeyen tılsım diyor.
<laughs> Kanka bu.
Abi adam parayı ayırmış ama parayı kullanmamış.
<laughs>
Para kenarda duruyor.
Ha, öyle de. Onu bilemiyorum.
Ya işte, bak. Şimdi nasıl olacak?
Bilinmeyen tılsım artısı ne kadar ediyor?
Sabah buradan nasıl çıkacağız biz?
Şimdi bir onlar vuracak, sonra ben peşine vuracağım.
Artısı ne kadar ediyor Safı bilinmeyen tılsım?
iki yüz k.
O da mı?
Herhalde.
Yo, artısız mı?
Evet.
O da üç yüz k falan ya. dört yüz k olur.
Tamam, beş yüz K cepte. Bunun yanına bir de lanet kitabı aldık mı iki M hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bizim kumarımız burada biter. Oyunu Zafusken bıraktığına göre bu farmı herkese anlatabilirim.
Parayı kimden alacağım?
Şu an Emir oynuyor olsaydı bana bu farmı bu videoda yaptırmazdı. Lanet kitabı piyasasını elinde tutan adam. Bir gece ansızın valizini almış, ceketini almış ve bırakmış gitmiş her şeyi.
Tabii.
Değil mi Safo?
Doğru. Buradan e, kardeşime selam söylüyorum. En yakın zamanda bize tekrardan katılması dileğiyle.
Lan D C gel.
Onu çok seviyoruz.
Eyvallah.
Onu çok seviyoruz. Lonca olarak.
Oğlum. Bu adam burada lanet kitabı kasıyor dayı. D C gelmiyor. Bunu bir S F'le kınayalım ya.
Kim o?
Dozerci. Ben Freud'a D C çekelim moruk.
Bu da demin şeydeydi. Bu da demin buradaydı. Simitçi dedi. İşte bir şeyler bir şeyler anlattı gitti ama bir anda.
Simitçi mi?
Kuvayi Milliye dedi. Kuvayi Milliye dedi. Simitçi dedi. Anavatan dedi. Döviz dedi. Gitti amına bir anda.
Baba siyaset mi yapıyor bu adam?
Abi adam bütün içerikleri bir anda söyledi gitti amına.
Tüm tuşlara bastı diyorsun ha.
Beyninde ne varsa döktü bize, kustu gitti.
Tüm tuşlara bastı diyor.
Bütün nefretini bize kustu.
Çarşıyı neyi bekliyor dedi şimdi?
Sonra dedi ki ben Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bir bilinmeyen tılsım daha. Bunun yanına bir lanet kitabı yapıştır baba. Videodayız Recep, hoş geldin canım. Nereden katılıyorsun?
Hoş bulduk Emre.
Bize kendinden bahseder misin biraz?
Ben
Recep videoya bir giriş yap.
selamünaleyküm. Oğlum. Kanka ben geciktim, kusura bakmayın bir ufak. Telefondaydım ağlar.
Siyaset yapıyormuşsun.
Aramıza Emir Yusuf e, katıldı şu anda.
Siyaset mi yapıyorsunuz? Utanmıyor musunuz lan siyaset yapmaya? Sizin ne yaptınız ama?
Vay, lanet kitap adam gelmiş.
Oğlum
Lanet adam Emir Yusuf.
Ne haber beyler?
Videodayız. Lanet kitabı farmlıyoruz. Videoyu çekiyorum. İçerik üretiyorum.
O Hamza Şimayev hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
lan Recep.
Heh.
Sen daha demin dedin ki simitçi dedin. Kuvayi Milliye dedin. Milliyetçilik dedin. Euro, dolar dedin. Çıktın gittin amına.
<laughs>
O ne alaka?
Ben bilsem abi emek dedi ki abi bak Kuvayi Milliye, simitçi, siyaset dedi.
Kuvayi Milliye.
Emekçiyim dedi. Elhamdülillah hepimiz Türküz dedi.
Eyvah eyvah.
Ondan sonra Safo
<laughs> Evet, evet, evet.
Bir daha gel Samsun'dan.
ondan sonra ben satıcıyım dedi. Satı <laughs>
<laughs>
Mi- Milliyetçi <chuckles> Recep Tayyip Erdoğan.
Sonra en son Safu'yu
Oğlum hey, siyaset yapmayın, videodayım ya.
Pardon, sorry.
Kanka
sonra en son
Cumhurbaşkanımızın saygılar.
patlayacaksınız ya.
en, en son Safu'yu simitçi yaptı çıktı gitti amına.
Safu en, en son Safu beş yüz K dileniyordu <laughs> amına koyayım.
Hı.
Paraya ihtiyacın var.
Mahalleye gitmiş moruk beş yüz K var mı pot alacağım.
Paraya ihtiyacın varsa niye söylemiyorsun?
Ya adamlara dedim ki ya ben dedim tamirciyim diyorum.
Ne?
Adamlar bana diyor ki beş yüz K vereceğim şimdi sana. <chuckles>
Ya aç oğlum. Yani acıyorlar mı?
Hayır bilerek yapıyor ya.
Acıyorlar mı?
Kanka ben de ne yapayım ya, tamirciyim diyor.
Köylü milletin efendisidir ulan.
Cebimi çıkar.
Emekçi, işçiyi elinin tersiyle iten burjuvalar. Size sesleniyorum.
Kanka sana diyor, bana demiyor herhalde.
Ulan burjuva sınıfı. Kim onlar? beş yüz K vermek isteyenler. İşçiler bir günlüğüne bu dünyada işi bıraksa aç kalırsınız ulan.
Kanka ben beş yüz K
Evet arkadaşlar, e, videoyu izleyen herkes Safu'yu gördüğü yerde bir beş yüz K verirse, çünkü yeni başlayanlara yardım yapıyorum.
Ekmek yiyemezsiniz. Öyle mi?
E, bunun için desteklerinize ihtiyacım var. Bunu sürdürebilmek istiyorum. Çünkü yeni başlayan oyuncular yüzde doksanı oyunu bırakıyormuş.
Kanka adama beş yüz K değil pot mod istedi geçen koman muhabbeti biliyor musun? Pot istedi lavuk.
Yok.
Lavuk po- şey pot istiyor, para ver pot alacağım diyor. Safu şey command pot veriyor. Ben diyor para istiyorum diyor amına koyayım.
Aynen, bana da biri bana da biri artık her gün kırk K ver falan yazmış.
<chuckles>
Emir Kipile yazmaya başlamış. Ben bu oyunda kimseden para istemedim bu arada.
Abi abi adam bir de var ya bana sözleşme yapacak amına koyayım. Her gün kan ver diyor adam bana.
Ee, ad- acaba aynı adam mı?
Hı.
Slyter mı acı adı?
Abi,
<unintelligible>
En son baktım emredersiniz sahibem diyordu Koman.
Öyle mi? Eyvah eyvah eyvah.
Eyvallah dedim. Ya.
Adam yayında küfür de edemiyor ama. Abi Okan abi nerede ya? Okan abi ne yapmış biliyor musun? Discord indirmiş, eve büyük bir hoparlör almış amına koyayım. Sadece bizi duyabiliyor, konuşamıyor.
Allah Allah. O, o kim? Okan kim?
<chuckles> Solmira var ya şaman.
Ben bu şey var ya.
Ha.
Biz buradan konuşuyor, o alttan
Bizim önce.
Recep.
genelden cevap yazıyor bize amına koyayım.
Hı.
Kanka diyor ki Safo. İşte İbrahim abi bana alınmış ondan gelmiyor. Şöyle bir şey var mı?
Ne diyorsun ya?
Ben de duydum.
Sen ne yaptın ki lan?
Ben bir şey yapmadım ya. Adama dedim abi sen biraz e,
Oğlum adam bana bir şey demedi. Bilmiyorum. Belki adam oyuna girmiyor.
ya bence öyle oğlum
Dediğin doğru olabilir.
Ben oyunda görmüyorum bu arada.
ben bir şey. Sen oynuyor musun Zafo?
Evet, ben de görmüyorum bayağıdır.
Hayırdır Emir'cim sen yeni mi başladın? Comeback mi attın?
<chuckles> Aynen yeni başladım beyler. kırk K'nız var mı?
Ayıp ediyorsun. Sen seksen beşe mi ne yaptın yavrum?
<laughs>
Emir sen miydin lan?
Moruk, senin çarı soyduk haberin olsun.
Pot mu alacaksın dayı?
Allah'a emanet. kırk K'dan başla sen.
Şu an çara, çara gelinlik giydirdik vadide.
<chuckles> Ne kanka?
otuz bir pot bıraktık.
Dayı e, hani siz, kanka siz İstanbul'da yaşıyorsunuz ya, siz daha iyi bilirsiniz.
<laughs>
Suriyelilere mesela birine para veriyorsun da sonra bunlar sinyal çekiyor, seni yönlendiriyor da birkaç kişi daha geliyor ya.
Evet.
Abi, abi köye bir item satmaya gidiyorum. Birisi diyor ki abi bana kırk k verir misin diyor. Veriyor.
Arkasına yapıştırıyor değil mi?
Abi ış, abi ışınlayıcıya gidene kadar var ya kırk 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 dört yüz k para gidiyor ama.
Bir şey soracağım beyler.
Ya o
Yan çarları dayamış lavuk.
eskiden hatırlar mısınız moruk bu şey vardı.
Aynı çarar mı?
Neydi onun adı? Bu şey neydi? Adamlar şey yapardı. Böyle şeker toplamaya giden çocuklar. Aa bu evde para veriyorlar amına koyayım.
Aynen aynen bu evde para veriyorlar beyler diye.
Aynı muhabbet.
Aynı muhabbet.
Öyle bir balon dolanıyordu evet.
<chuckles>
Adam bana dün diyor ki kırk k verir, verir misin dedi. Ne yapacağım dedim. Pot alacağım dedi. Sana iki tane büyük iki yüz pot vereyim dedi. Yok diyor sen bana para ver arttı basacağım diyor amına koyayım.
Benim de bir kere başıma şöyle bir şey geldi. Pastanede oturuyorum. Bir tane arkadaş geldi dedi ki bana işte "Ay- alır mısın falan.
Gitmedi mi?
Alayım dedim. Gittim işte kasaya. Ben poğaça yiyorum dedim. İşte sen de istediğin poğaçayı al dedim. Yemin ediyorum bu, bu bağırmaya başladı ben poğaça yemem falan diye. Hiç unutmuyorum. Allah belamı versin.
<chuckles>
Abi dayı sen şu Reco'ya bir şey söyle abi. Ne oldu biliyor musun bu akşam? Biz Safu'yla muhabbet ediyor. Bu geldi saçma salak bir şeyler anlatıyor. Yok Umre yolları açıldı. Yok bisikletçisin diyor. Tamam bu adam bisikletçi olabilir. Sonra bu adam simitçi yaptı. Beni yüzbaşı yaptı.
Dur moruk dur siyasete falan girmeyin videodayım.
Safu'yu binbaşı yaptı. Yok yok siyasete girmiyor abi.
Malamat etti bizi ya. Bizi malamat etti. Beni ortaya atıyor amına koyayım.
Ben şekilden şekilden şekile bir önlük giyiyorum, mavi önlük giyiyorum.
Bir şey yaptım sana.
Sonra bir anda askeri üniforma giyiyorum. Sonra bir anda yine ye- en yukarıdan yine beni alıyor aşağı vuruyor.
Sonra kafanda tekneyle simit satıyor.
Sonra denizin içine sokup boğuyor amına.
Sonra sonra elinde sonra elinde sepetten simit satılıyor sana.
Anlamadım gitti. He he. Kafamda tepsiyle.
Simit Tabii tabii.
Simitçi yani tehlikeli demek istiyor ya.
Her şekle soktu adamı.
Kanka anlamıyorlar bak. O bağlantıyı yakalıyorlar. Simitçi.
Aynen ben
Hı.
Hani
ayıktım moruk.
tehlike iş.
Aa,
Şimdi çöl aydıtını üç tane yan yana çöl aydıtı kesebilen delikanlı var mı burada?
Köşeye
ben.
At üstünde keserim.
sıkıştırırsam keserim. Zafı ne oldu?
Atın üstünde kanka olur.
Zafı comeback atmış ya. Sesi çıkıyor ya erkeğim ya. Lanet kitabı farmını insanlara tanıtıyorum Zafı. İznin var mıydı?
Hı hı.
Ama düşmüyor.
Bu sen en son at üstünde
Oğlum biz ne yiyeceğiz?
Düşmüyor kanka.
Zaf,
Vallahi düşmüyor. Kaç dakikadır video çekiyorum.
Zafu sen en son atın üstünde ne zaman kestin? on beş gün var mı?
<laughs>
Ben mi? Olabilir, on beş günden fazladır belki.
Tabii tabii. Çok şey değişti senden sonra.
Ne olmuş ya server'a?
Kanka işte birinci köye maymun zindanı yaptılar.
<chuckles>
<laughs> <chuckles>
Balıkçıdan giriyorum.
Balıkçıdan mı girilir?
Şelale yaptılar moruk köyün ortasına.
Balıkçıdan giriyor.
<laughs>
<chuckles> <laughs> <chuckles> Ona yarıldım ya.
Çok şey değişti kanka. <laughs> Kanka bak mesela ben kanka ben kırk altı levelim. Bizim Safo elli dokuz. Ben o, o da çekiyorum. Safo slot kesiyor bir tane bir tane amına koyayım.
<chuckles> Doğru.
Abi çok şey değişti çok şey. Ben daha demin Okan abi göresim geldi.
Ama comeback dönüyor değil mi? Hamza Şimayev comeback atıyorsun.
Tabii tabii.
Şuradan bir lanet kitabı alacağım gibi hissettim arkadaşlar.
<chuckles> Bu da hissediyor sadece.
Hı.
Abi daha demin Okan abiye ben çeksin diye çek çeksin diye pelerin veriyorum.
Ah be Ying Yang düştü ya.
O bana geri veriyor amına. Ben ona veriyorum, o bana geri veriyor. Başına geleceği biliyor.
<chuckles>
<laughs>
Ben Fero'yu da D C
<chuckles>
Bana bu ne yapıyor?
çeksenize Safo.
Yok Okan abi be- belki şey olarak düşünüyordur ya ben çok çektim falan filan geçen gün.
Safo.
Olabilir. Efendim?
Yok.
Şu Ben Fero'yu da T S çeksenize.
Kızdan, kızdan konuşacağım dedi ya.
Benfero'yu e, gelmiyor ki.
Dayı biz neyi bekliyoruz lan? Safo?
Adam adam yolcu edeceğim dedi. Ta- tamirci gelmiş evine.
Sen olmayasın.
Onu yol.
Tamirci yolcu mu?
Tamirci mi oyun Metin iki? Tamirciyle ne işi var amına koyayım? Space bıraksın gitsin.
<chuckles> Olay çok yer, farklı yerlere gidiyor şu
Hı.
Tamirci.
anda da.
Tabii. Tamirciden bisiklete geleceğiz.
Kanka benim at görevini yapalım mı ya?
Bisikletten yine
Hangi at görevi?
O bak bir sürü online adam var şu anda. İstediğin tam şu anda yapması işte. Gidin beş dakikada yapın çıkın.
Abi ben şu an ağırlıkla seni ve Zapkinus'u istiyorum. Command Elite zaten benimle beraber takılıyor. Orada bir slot biz patlatıyoruz orada.
Z- at mı zı- at mı zırhlayacağız?
He.
Aman Allah'ım.
Kattayım ben.
Aman Allah'ım. Bu ya bugün bugünleri de gördük.
Baba sonunda atın üstünde çalacak zırhı şeyi, kılıcı.
Kaç levelsin sen?
otuz beş abi.
otuz beş oldu ne?
Bereket versin. Aa yavrum benim be.
Adamsın ya. Arkadaşlar lanet kitabı düşmüyor.
Ha.
Ondan dolayı şu köşeye gölge metni düşmüş. Bunu hızlıca keselim mi? Konsept dışına kaçıyoruz ama idare edin babalar.
Safo.
Bu videodayken şeyde söyle. Sen zırhlamak isterse loncaya girin. Zırhladıktan sonra geri çıkabilirsiniz.
He, Baha diye bir arkadaş vardı. Nerede o?
Yo geldi ya gece gece ça- takılıyor.
Vallahi de. İyi süper.
Hı, gece geldi.
Çok iyi.
Konuştuk bayağı.
Vallahi.
Oynuyoruz ya onunla. Geceleri geliyor. Gececi o.
Çaktırmadan çıkacak herhalde. Lan Safu sen
Gelinlik damatlık alınır yazıyor. Safu ver gitsin yeter artık ya.
Yok oğlum daha ben evlendirmedim.
Ne olur.
Kirala ya kirala lazım olur.
abi biz evleneceğiz amına koyayım.
Kiralayın aynen.
Ben de şeydeki katta şu anda.
Safu bugün telefonu kurcalarken şeyi gördüm ya.
Hı.
Bu telefonda server'a ilk başladığımızda böyle sekizli gruplar ikinci köyde yirmi iki level, yirmi level, on sekiz levelken adamları gördüm lan. Şimdi bakıyorum adamların hiçbiri yok lan.
Aynen öyle biri yok aynen.
Abi ya abi öyle bir hiç yok ya. Ne güzel adamlar var. Ne muhabbetler ne sohbetler varmış. Şimdi uğraşı yok. Yok Matador'un.
Çok değil ya üç ay önce ya iki ay önce moruk.
Oğlum bu server açılalı ne kadar oldu?
Abi ya.
Haziran açıldı.
Ya üç iki ya.
Temmuz, Ağustos aynen.
Üçüncü ayı dolduracak herhalde yakın.
Oo.
Abi server Safu'nun dükkanından daha uzun süre amına koyayım.
Ha.
<laughs>
Ondan sonra dayı bir baktım lan şu adam bu adam lan diyorum ben bu adamla bunu konuşmuştum. Bundan bunu yaptık şundan şunu yaptık. Adam hep çekti liderlik aldı lan adam hiç yok ya. Adam uçmuş gitmiş.
İşte.
Bak
Ama işte onlardan sonra başlayan Safu uçtu gitti. Görüyorsun işte abi.
sen uçtun gittin ama şimdi uğraşı yok. Vadide yok Matador, yok Matador'un annesi, yok Aktaş, onun babaannesi, yok dedesi.
Ha. Ya dur oğlum ya. Videodayız ya.
<chuckles>
Yine bağlamayın.
Abi videoyu malamat ettiler amına koyayım ya.
Vallahi ya yine şu an ya- ne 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 diyeceğimi ne deyip demeyeceğimi bilmiyorum ya.
Doğru eğlendiydik ya. Bir tanesi gel. Dayı şimdi geçen gün ben köyde bir tane gel-
<chuckles>
Gidiyor kanka.
gelinlik giyen bir tane karakter gördüm.
Erkek adam obez olur kanka.
Üzerinde Matador Annes yazıyor. Gelinlik sanki Safu'nun kiraladığı gelinliğe benziyor gibi geldi bana ama
<laughs>
Eyvah eyvah.
Ya,
Safu'nun parmağı var.
mat
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
yok ben hiçbir şey yapmadım. Abi o çocuk bana dokunmuyor ya valla ben ne bileyim ben hani bana hiç uc- şeyi dokunmadı yani kötülüğü Matador'un bilmiyorum.
Kıl kıl.
Safu, o çocuk sana dokunsun.
Yersen.
O çocuk sana dokunsun. Hiç erinmez. Gece saat dörtte gelir. Sen mesela burada slot çektin ya. Sana serbest açar, hamle vurur kaçar gider vallahi. Öyle bir çocuk.
O delikanlı bir çocukmuş ya. Şimdi.
Ya işte delikanlısı ya. Adam şeyden mutlu oluyor ya. Bu vadide direkt var ya dayı direkt.
Evet abi.
Seni atla beraber dileğin içine sokunca adam mutlu oluyor ya.
Eretnaların hiçbiri de sevmiyormuş bu arada.
He.
Seyretme ama.
Ha.
Aa çok mantıklı lan.
Ne yapıyormuş, ne yapıyormuş?
Ne?
Direğin içine sokuyor, anladın mı? Çarı hani şeysiz bırakıyor.
Neyse.
Salak kalıyorsun orada.
Nasıl?
Çıkamıyorsun, şey yapamıyorsun ya. Direğin içine sokuyor yani, anladın mı? Hani yürüsen yürüyemezsin.
Ha. Ya öleceksin, şehir açacaksın
Aynen
Dayı bir de iki üç
ya.
çıkamıyorsun oradan bu arada normal.
kişi direğin içine
Öleceksin, şehir açacaksın. Ne yapacaksın yani?
iki üç kişi direğin içine tabii iki üç kişi direğin içine giriyoruz. Farmlıyoruz bu sefer. Sıkıntı yok. Ama bu sefer ne yapıyor biliyor musun sen? Aşağıya yazıyor bir B bir B çabuk gel. Adamlar bug oluşturmuş farm atıyor.
Yemin et. Ciddi misin?
Yemin ederim. He lan adam aşırı, adam tam psikopat ya.
Ya böyle bir şey olamaz.
Sen nerelisin kanka bu arada? Sert.
Aha, ben ben e, Orduluyum kanka.
Hem sert hem komik.
Hiç ordulu gibi değilsin ama.
Konuşman tam dedim bizim oralara benziyor.
Orduluyum da aslen Kayseri'de yaşıyorum.
Sizin ora nere?
Sen nerelisin kanka?
Giresun.
Yok moruk. İç Anadolu,
He, Orduluyum kanka toprağındayım.
Giresun Ordu yan yana işte kanka.
İç Anadolu adamı gibi konuşuyor ya.
Tabii tabii.
Aynen abi, Anadolu'dan ya.
Hayır hayır.
Siz bu hayatı boşa yaşıyorsunuz oğlum.
Dayı aslen Orduluyum da Ordu'ya Ordu, Ordu'ya ben senede on beş gün gidiyorum amına koyayım.
Tam nerede büyüdün?
Aa yine dedim pardon. Sen, dayı ben Hakkari Yüksekova'da kaldım dört sene iki ay. İstanbul'da kaldım beş sene. Ondan sonra Kayseri'deyim üç seneden beri.
Babam polis mi?
Ondan sonra Şırnak'ta yaşadım iki sene.
İstanbul'da nerede kaldın lan?
Baba polis mi?
Avcılar'da kaldım. Yok yok ben kendim askerim.
Ne diyorsun ya?
Tabii tabii ben kendim.
Ananı sikeyim, şimdi patlar bu muhabbet.
Dur dur.
Şimdi patladı bak.
<laughs>
Dur dur rütbeni söyleme de videodayız ya.
Hayır ben kendim askerim ben.
Rütbeni söyleme, önemli bir askersin.
Yok yok söylemem. Yok. Tabii tabii. Ondan sonra ben öyle yani.
Yok lan, o kadar salak değiliz amına.
<laughs>
Osman Pamukoğlu çıkıyormuş düşünsene.
<laughs>
O var. Ondan sonra Metin iki ne, kom, Command Elite arar amına şeyde.
Alttan yazıyorlar Command Elite Mehmetçik.
Kim bu? <laughs> Şşş, burundan çıkmıştı lan. Lan dayı bugün bir çalışmışım bir çalışmışım var ya Kayseri'de işte.
Kanka peki sana bir soru soracağım.
Kafama sor.
Ee, araban Honda Civic iki bin on yedi mi?
Ark ya eyvah çok iyi.
<laughs>
Yok.
Yok ebesinin nikahı.
Yok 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 yok.
B M W E otuz amına.
Yok dayı.
Hayır, o Honda Civic alıyorlar ya askerler.
Safı inceyi anlamadı. Safı Safı N P C gibi kaldın şu an muhabbete.
Dayı F otuz vardı bende.
Ay ölüyordum.
Ya F otuz.
F otuz var dayı bende de
Oo.
Ulan bunun rütbesi iyi amına koyayım bak ben sana söyleyeyim.
F, F otuzu sattım. <laughs> Dayı F otuz vardı. F otuzu sattım. Ev aldım. Şimdi iki bin on altı Opel Astra'm var. Benzinli bir altı.
Bereket versin.
Tertemiz baba. Reklam değildir kesinlikle arkadaşlar. Videoya bakıyoruz. yirmi bir dakika olmuş.
Tabii yatırım tavsiyesi değildir.
Arkadaşlar biraz videoya katkı mı sağlasanız muhabbeti kesip.
Bir video yapın.
Kanka şimdi
Evet kanka.
G M arkadaşları event rica ediyoruz.
Abi abi
Ya rica mica değil moruk, git
Event
abi sen şimdi bırak.
yayında adam şu an. Git takır takır ne söylemek istiyorsan söyle.
ben çıkıyorum abi. Dur hemen bir şuraya bir uğrayayım geliyorum.
Dayı yok yok gel abi gel gitme gitme gitme. Bak şimdi size bir şey diyeceğim. Bak şimdi dayı. Şimdi ben senin daha deminki anlattığım muhabbet anlamı şey yaptım anladın mı Zapinus?
Neyi?
Bu daha demin de böyle yaptı amına. Geldi dedi ki bak bak daha demin de böyle yaptı. Kuvayi Milliye dedi, milliyetçilik dedi, şu dedi, bu dedi, tamirci dedi, simitçi dedi, asker dedi, her Türk asker doğar.
<laughs> Moruk bu kafayı yemiş.
Şimdi simitçi dedi, her Türk asker doğar dedi gitti.
Bu kafayı yemiş. Kafayı yemiş moruk.
Abi adam sürekli aynısını yapıyor ya.
Ben sana söyleyeyim mi? Zapkinus'a item versinler.
Suyu at yapıyor oğlum.
Ama kim rapçi olmazsa şerefsizim.
Aa, bana free mi attıracaksın şimdi?
<laughs>
Tekrar.
Ben abi bir tane daha patlar ama bu sefer Safiye patlasın kanka.
Heh. Tamam, video sonuna doğru
<laughs>
Vallahi.
patlayacak o zaman. Şu gölge metnini keseyim.
Bana patlamasın abi. Bana niye patlıyor?
Dur. Vadide misin? Ulan senin için bütün C H'yi dolanacağım. Bütün vadiyi o K S'ye gireceğim amına.
Gel.
Gel dedim lan.
Gel.
Dozerci, dozerci hiç eri, dozerci hiç erimem. Yemin ederim gattan iner peşine dolaşırım bak sabaha kadar. <laughs>
<laughs>
Komandın yerini söyleme beş yüz K amına.
<chuckles>
Şey yazıyorum ya amına.
Dozerciyi ihbar edene yüz K.
Abi şöyle imkan olsa bak ben sana patlatıyorum.
Ondan sonra
Tabii ama şimdi Zapkinus rap'e başlasa ilerisi Sansar Salvo amına koyayım. Ben sana söyleyeyim.
Hı.
Patlar bu olan.
işte Safo dün adam video çekiyor. Lan diyor ki gölge metle farm yapayım video çekeyim diyor. Biz gölge metler yok dört C H bulamıyor. Bizim dozerci sessiz sessiz gölge metli kesiyor.
Aynen. Gittik kaseye yapıştırdık ona.
Bir
Bir de öldüm
Videoyu izledim
dayı bir C attım
orada amına.
ya. Çok komikti harbiden orası.
baktım ama <laughs> tabii tabii.
Harbi mi? Ben videoyu tekrar izlemedim ya.
Abi bir C attım bir baktım Metin geziyor.
Şu metni keseyim.
<chuckles>
Abi adamın at görevini yapmayı
Safo hazır ol.
Safiye bir tane patlat abi.
adamın at,
Ben karışmam.
Gelecek şu keseyim metni de.
abi adamın at görevi yapmaya gittik. Adam abonos kesiyor ya. Cevher kesiyor.
Ha, gördün mü orada?
<laughs> Bir de diyor ki millet diyor ki ben on tane kestim on iki tane kestim. Recep diyor ki ama ben diyor on beş tane kesmişim diyor.
Kanka ben abanoz diyordum. on beş tane abanoz geldi ya orada.
Ananı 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 öldüm galiba.
Ee, iyi, iyi.
Ananı sikeyim ya.
Bu Fi- Filistin'in girişi herhalde kanka. Anan anan anan.
Neyi?
He.
He, yok baba.
Filistin'in girişi mi bu?
Freestyle yok. Ana, analara seversen babanı bulursun baba.
Bak Sansar Salvo dedim.
Abi
Bak adam yolu belli kanka. İleride Sansar Salvo amına koyayım.
tabii tabii.
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Abi Safu'yla ben şu an örümceklere bakıyorum. Bu usta dayı ustayla yatıyor herhalde bu ya.
Ya adama yazdım.
Safu,
Kral neredesin dedim. Az önce çevre kişiydi.
ha, Safu acaba adam şey mi dedi? İşte her şey para değil. Ödemeyi başka türlü de yapabilirsin falan mı dedi acaba usta ya? Bunlar yok ama nereye gitti bunlar?
Vallahi bilmiyorum, olabilir. Ben de öyle bir şey düşünüyorum.
Dayı sen tamircisin ya şimdi.
Hı.
Safu sen şimdi tamircisin ya dayı. Sizde de öyle şeyler oluyor mu? Hani bu Amerikan filmlerinde bazen denk geliyor.
Yok canım, millete biz şey yapmıyoruz ya, kerkinmiyoruz.
Yok değil mi abi böyle muhabbetler işte kardeşim gel. İşte her şeyi bir kağıt parçası değil hayatını kağıt parçasına mahkum etme.
Bir patlatayım kendine gel.
Daha güzel
Ne diyorsunuz oğlum ha?
<chuckles>
daha, daha güzel şeyler var. Hayatın zevkine varabileceğin. <laughs>
Kanka kontrolden çıktı muhabbet vallahi fena.
Aman diyeyim oğlum şu metni kesemedim ya. Ya yine öleceğim ya.
Moruk şaka maka neredesin ben geleyim ya. Abin halleder oğlum manyak.
Gel ka- gel abi. Ee, C iki mavi bizim mavinin soluna doğru.
Mavinin soluna doğru.
Soğuna doğru yani. Mavilerin kastığı yer var ya, oraya sol deniyor ya.
Tamam.
Ya gel ışınlayıcıya doğru gel, göreceğim.
Kanka ondan sonra C H birde bir tane daha metin var ona da girelim senden.
Yok yok, dis atacağım. Ya, ya öldüm yine, konuşturma be adam. Sana da dis atacağım ya, sinirlendim.
Bence Recep'e atman lazım abi.
Joe,
Recep'e patlatman lazım şu an. Şeyi.
Joe
Yok abi.
konuşturma öldüm diyor. Sanki ağzı, ağzı Joe konuşturma
Freestyle'ı Recep'e patlatman lazım.
Heh.
öldüm diyor. Sanki ağzıyla kesiyor Metin amına değil mi?
Lavuk ya sanki kendi kılıç sallıyor orada zırhını kuşanıp da ama.
Lavuk mu? Bir oğlum sana da gelecek dis.
Lan amına koyayım ya. He.
<chuckles>
Selamun aleyküm. Bir tane buff versene kanka ya.
Aleykümselam. Vay, başar başar.
<laughs>
Ne ara buldun adamı? Şimdi ikisi beraber yatacak bu sefer.
Ne haber?
Kanka dozerci zalim olsun var ya yemin ederim
Oo
Kanka ejderha yardımı verme bana.
serverda var ya bak bak.
tamam.
Bana ejderha yardımı verme.
Joe
Ben ejderha yardımı sana vereyim. Haydi bismillah.
yemin ederim yem-
Şöyle tek tek çek bak,
Dur şu.
yemin ederim sen zalim ol.
tek tek çek gel. Şunlara saldır, onlara saldırma.
Bütün bütün serverda peşine koşarım.
Dur moruk okçuları bir keseyim. Gel bu tarafa getir.
Gel gel şunu kestim. Buna bir tane vur. Yılan derisi attı hemen lan.
Al kanka. Oğlum biz ikimiz makineyiz, sen rahat ol dayı.
Harbiden dozarcı zapçınız makina. Düştüysen kalk gel kendine.
Oldu lan bu.
Israrla at gelmiyor. Kafayı yemek üzereyim. <coughs>
Ha sen atın üstüne vuruyorsun.
Biz gümüş kolye basamadık. Adam artı sekiz muharebe
Kanka sen
Hah,
basmış aman abi.
moruk sadece şey ver. Zapki.
kutsama anladım, ben seni anladım.
Kutsama ver abi sen. Senin kutsaman iyi. Bende de ejderha yardım var ya.
Tamam kardeşim.
Koyuyorum kılıç yerime. Aa ne güzel lan uzaklaştı ha. Yılan derisi para etmiyor oğlum.
Bugün
Yılan derisi para ediyor mu ağalar?
Ne düştü?
Ben cevap vermeyeceğim sana. Sana bir saatten beri soru sorayım, bana cevap vermiyorsun ama.
Kanka biz o, o- oyuna odaklandık. Özür dileriz kardeş.
Hamle B K. Neyse arkadaşlar yine bir dümenden boş farm. Video yirmi sekiz dakika olmuş. Bunun bir de yüklemesi var. Ee, hemen şuradan bir free bit bulayım. Free bit. Ee, abi en, en üst, en üsttekine ne?
Şu freestyle yap da öyle bitir. Freestyle yap da öyle bitir videoyu.
Yapıyorum. Dur bir tane beat bulayım da. Siz sesi duymuyorsunuz ama videoda duyarsınız, tamam mı? Ya.
Hedef kim Tayfun?
Ya. Şu an sallıyorum bir şeyler, dinleyin.
Hedef ben Tayfun Uçar.
Onun sesi gelmiyor beyler, bize susun.
Bu disk gelsin Safu'ya, selam olsun babalar loncasına. Kendisi tamirci biraz kinci, birinci köyde yapar on beş saat mesai. Safu tam bir fedai, dozerci tam biraz olabilir enayi. Saçmalıyor diyor bir şeyler kuvayı muvayı diyor bana lavuk. Saat onda uyuyor lan tavuk, kafasında demir kask yok var kavuk. Yarasını deştim bağladı kabuk. Pa pa pa. Yaparım free baba fark etmez. Babalar loncası affetmez. Ta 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 ta. Allah'a emanet.